Kabul ve kararlılık, diğer adıyla adanmışlık terapisi. Zihinsel esnekliği, farkındalığı ve yaşamın güçlüklerine karşı becerileri geliştirerek hayat kalitesini arttırmayı hedefleyen bir terapi türü. İnsanlar doğuştan bu konuda şanslıdır, hayata karşı daha farkındadır, hayatı daha kabullenmecidir ve kendine adadığı, anlam bulduğu bir etkinliğe sahiptir. Kimilerinin ise bunu arayıp bulup veya kendileri oluşturarak sağlaması gerekir. Bunun için bazen hikayelerden öğrenmemiz, yaşanmış gerçek hikayelerden esinlenmemiz ve örnek almamız gerekir. Yaşamda zirveyi görmüş, tatmış, çok başarılı olmuş insanların hepsi bilerek veya bilmeyerek bu terapinin yöntemlerini uygular. Sporcular, sanatçılar, politikacılar, bazen de hayatın sıradan dediğimiz insanları, duvarcı, mermerci, tamirci, doktor, mühendis, anne, baba bu yollardan geçer veya geçemeyip çuvallar. Bazen istenen sonuca gitmek için ne kadar çile çekmenin gerekli olduğunu bize hatırlatacak, her ne kadar koşuyla ilgili bir spor kitabı gibi yazılmış olsa da aslında örnek veren, ilham veren bir kitap size tavsiye edeceğim. John Parker'ın Koşucu isimli kitabı. Bir koşucunun istediklerine ulaşabilmesi için eğitiminden, geleceğinden, sevdiği kadından nasıl vazgeçtiği, nasıl çile çektiğini anlatan ilham verici bir öykü. Bu kadar çilenin sonunda ne mi oluyor? İşte bunun için okumanızı istediğim kitap Koşucu. John Parker'ın kitabı. Tavsiye ederim.